Üsküdar Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkan Adayı Sinem Dedetaş konuğumuz. Hoş geldiniz Sinem Hanım.
Hoş bulduk.
Ee, size kötü bir haberim var. Ben de Üsküdar'da oturuyorum. <laughs> Yani Üsküdar'a çok hakimim, öyle söyleyeyim.
Komşum.
Hazır mısınız yani?
<laughs> Bakalım, görelim.
Ee, neden size oy verelim Üsküdar'da?
Değişimin gücünü görmek için oy verelim.
Üsküdar'ın nasıl bir değişime ihtiyacı var sizce?
Eşit bir değişime ihtiyacı var. Yani eşitlenmeye ihtiyacı var. Üsküdar e, dengeli bir e, semtimiz aslında. Yani çok kozmopolit, herkesin bir arada yaşadığı, e, İstanbul'un bir küçüğü, hatta Türkiye'nin bir küçüğü gibi adlandırabileceğimiz e, bir ilçe. E, o yüzden dengeli ama tam olarak eşit hizmet görmüyor.
Hmm.
O yüzden bu değişimle birlikte e, eşit hizmet göreceği e, bir e, semte dönüştürelim diyelim.
Kimler mesela az hizmet görüyor Üsküdar'da? Eşit hizmet görülmediğine göre birileri daha az hizmet alıyor, birileri daha fazla.
E tabii yani şöyle açayım. E, siyaset yapacağız tabii artık buraya geldikten sonra. Şimdi e, oy veren ve vermeyen diye ikiye ayrılıyor. Çünkü ben gezmeye de başladım. E, daha önceki geçmişimi konuşmadık gerçi. Büyükşehir Belediyesi'nde Şehir Hatları Genel Müdürlüğü yaptım. E, hem Büyükşehir'in e, çalışmalarında hem de deniz ulaşımı tarafında Üsküdar'a bir hizmetim oldu. E, hem oradaki saha çalışmaları hem de adaylaştıktan sonraki süreçte e, aldığım bilgiler neticesinde e, bazı e, vatandaşların, yurttaşların, Üsküdarlıların e, memnun olmadıklarını gördüm. İyi yapılan hizmetler var e, fakat bunun yanı sıra tabii değişince daha iyi olması gereken hizmetler de var.
Ben Üsküdar'da oturuyorum. Ben hiç memnun değilim mesela. Mesela oyu size verir miyim bilmiyorum ama var olan belediye başkanından hiç memnun değilim. Hı hı. Ee, ama size e, yani Üsküdar'ın mesela, siz Üsküdar'da oturuyorsunuz, Üsküdar'da yaşıyorsunuz.
Evet.
Size sorsam Üsküdar'ın en büyük sorunu ne ne?
Bana sormak değil de yani benim kendi görüşüm var, o ayrı.
Yok, size Üsküdar'lı olarak soruyorum. Sizce hı hı. Üsküdar'ın en büyük sorunu ne?
Bence Üsküdar'ın en büyük sorunu yani e, kentsel dönüşüm olarak gözüküyor. E, ama bir tarafta da e, kadın ve sosyalleşme alanında eksiklikler var. Yani Üsküdar kadın nüfusunun, yaşlı nüfusunun yani dengeli olduğu bir yer yine ama özellikle yaşlı nüfusunun fazla olduğu, gençlerin umutsuz olduğu e, bir ilçe bir taraftan. E, en büyük sorun vatandaş açısından kentsel dönüşüm, imar, e, deprem dayanıklı şehir olarak gözüküyor. E, şimdi bizim yaşadığımız yerlere baktığında benim yaşadığım yerde bir kentsel dönüşüm sorunu yok ama e, bence de bir turizm sorunu var mesela.
Hmm.
Gelip geçilen e, bir yer olmaktansa seyahat edilen bir yer olmalı. Yani doğuya açılan kapı diye geçiyor Üsküdar biliyorsunuz. Antik bir kent aslında.
Evet.
E, İstanbul'un da gözbebeği semtlerinden bir tanesi.
E, bu anlamda eskiden e, bu zamana yapılan yatırımlar, yani bin dört yüzlerde yapılmış, hala içinde e, ibadetlerini ettiğimiz, gezdiğimiz e, camiler var, eserler var. E, bunları binalar arasında sıkışmış, neredeyse yok olmuş görüyoruz mesela. Beni bu rahatsız ediyor bir Üsküdarlı olarak. Ama dediğim gibi benim e, ya da mesela yürünemeyen kaldırımlar, işte bebek arabasıyla ya da engelli arabasıyla gezilemeyen sokaklar. Tabii Üsküdar'ın mahalle yapısı, yokuşları, merdivenleri, e, bunlardan bahsetmiyorum. Bunlar doğal yapı. Ama e, burada belediye hizmetlerini getirme noktasında işte e, kaldırımların doğru kullanılmaması, ulaşımın e, planlanmasındaki bir takım aksilikler ve aslında e, Büyükşehir Belediyesi'nin getirdiği hizmetlerden doğru düşündüğümde de e, çok sahilde kalan ve ilçe belediyesi ve Büyükşehir Belediyesi uyumsuzluğundan kaynaklı e, iç kesimlere doğru, yani o çeper dediğimiz bölgeye doğru yayılamayan hizmetleri sorun olarak görüyorum.
Yani Üsküdar'da şöyle bir sorun var tabii. Şimdi mesela Üsküdar'da ben çok daha yeni şey yazdım. Yani insanların orada e, nefes alabilecekleri orası Boğaz. Yani İstanbul Boğazı'nın çok nadide yerlerinden bir tanesi.
Hı hı.
Özellikle çok yüksek gelirli bir insan değilseniz, yani yalınız yoksa daha açık söyleyeyim. Orada Boğaz'ı görebileceğiniz birkaç tane park var.
Hı hı.
Ve vatandaş da oraya gidiyor. Ben bunlardan bir tanesine hani spor yaparken orada denk geldim. Tam önüne bir bina dikmişler. Bir apartman. Bayağı yani orada insanlar piknik yapıyorlar, sohbet ediyorlar, eşi, dostu, ailesi geliyorlar. Bir apartman dikmişler oraya ve bütün Boğaz manzarası, parkın bütün o güzel çevresi mahvolmuş. Bunu yazdım ben gazeteci olarak.
Hı hı.
Çevre Şehircilik Bakanı aradı. Bilgi verdi sağ olsun, çok teşekkür ederim. Sayın İstanbul Valisi bu konuyla ilgilendi.
Hı hı.
Sayın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ilgilendi. Yani Üsküdar Belediye Başkanı müsait olmayabilir, yoğun olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Ya Üsküdar Belediyesi'nde bir tane Allah kulu yok mu dönüp de arkadaş bununla ilgili bilgi verecek? Bir kişi, çünkü emin kazanacağına, yani o kadar kazanacaklarına eminler ki çok önemsemiyorlar.
Hı hı.
Ama Twitter'dan falan filan böyle bir güruh var. Belli ki onlar da asker. Onlar öyle oraya cevap veriyorlar. Benim Üsküdarlı olarak en büyük sorunum mesela Üsküdar Belediyesi'nin e, bu biraz önce o eşit şey dediniz ya, hizmet. Bu tam altını çizdiğiniz şey ya, Canım Park'ın önüne bina dikilmiş. Bina ile ilgili tek satır şey alamadık, bilgi alamadık. Üsküdar Belediyesi'nden çok şükür ama bakanlık, valilik, Büyükşehir Belediyesi ne olduğunu anlattılar. Gereken de yapılıyor mu bilmiyorum. Ee, sizin Üsküdar Belediye Başkanı olarak Üsküdar'a dair eylem planınızda listede bir numarada ne var?
Kentsel dönüşüm var çünkü çok yoğunluklu ve ağırlıklı olarak e, bu konu gündemde. Üsküdar e, bir vaat yorgunu aslında bu anlamda. Yani herkes hukukçu olmuş, mecbur kalmış. Yani herkesin, şöyle söyleyeyim, mahalle mahalle değişiyor tabii. Şimdi biz otuz üç artı bir kampanya kuruyoruz. otuz üç mahalle var, bir de Üsküdar'ın çatı söylemi var. E, şimdi e, Kandilli'de, Selamsız'da Üsküdar'a bağlı ilçeler, yani mahalleler. E şimdi Kandilli'de yaşayan e, Üsküdarlı'yla işte Selamsız'da yaşayan Üsküdarlı'nın beklentileri birbirinden bambaşka. E, bir tarafta e, e, sosyal algıda, e, sosyal belediyecilikte e, bir beklenti varken öbür tarafta daha estetik, daha huzura dayalı bir e, beklenti silsilesi var. E, bu noktada biz mahalle mahalle vaatlerimizi kuruyoruz. E, sosyal politikalar anlamında yine mahalle mahalle çalışmalar hmm. yapıyoruz. Mahremiyet değerleri mahallelerin yine birbirinden farklı. Yani her mahalleye e, aynı mekanı açmak değil, oradaki nüfus bazlı, ihtiyaç bazlı e, sosyalleşme alanları mesela. İşte bir önceki e, başkan adayımızın söylediği kadın emeğine yüklenmiş bir belediyecilik görüyoruz aslında. Hani bu hiç konuşulmayan tarafı. Kadın hep çoğunlukla evin içinde, yaşlıya da o bakıyor, çocuğa da o bakıyor, eve de o bakıyor. Ee, bir nefes alacağı, belki meslek kazanacağı alanların, ama dediğim gibi mahremiyet algısı değişken olduğu için tek tip bir mekandan bahsetmiyorum. Bunu mahalleyle birlikte oturup karar vereceğiz. Analizler var. Tabii Üsküdar'a e, çok çalışıldı. Yani büyükşehir tarafından da veriler var. E, bu anlamda elimizde bir veri seti var. O veri setine bağlı da değişen ihtiyaçlara göre planlanmış bir vaatlerimiz var, vaat setimiz var. Mesela e, ekonomik anlamda, şimdi hani kentsel dönüşümden girdik gerçi, orada da şöyle sorunlar var. Bir imar problemi var. E, deprem dayanıklı bina yapılması var. Kentsel dönüşümün kendisi var. Boğaz öngörünüm var. Yani her mahallede bunlardan ya bazıları var ya bir <laughs> tanesi var. E, hepsinin olduğu da durumlar var. Bunlar e, dedim ya, vaat yorgunu haline dönmüş Üsküdarlılar. E, iki dönemdir kendilerine işte sekiz kat imar denmiş, hiçbir şey yapılmamış.
Tamam.
E, bazı mahallelerde dönüşümler başlamış ama devamı gelmemiş. E, çok komşuluklu olan yerlerde imar problemleri olan arsalarda çözümler getirilmemiş. E, biz burada o yüzden tek tip bir vaat değil de ya da en büyük problem budur değil, mahalle bazlı büyük problemlere gerçekçi çözümler önermek bizim en büyük e, e, nasıl söyleyeyim ışığımız, yöntemimiz.
Hmm. Sorayım şimdi mesela size mahalle mahalle mesela nedir diye. Mesela Güzeltepe Mahallesi'ne öneriniz ne?
<laughs> Yani şu an mahalle mahalle vaatlere girmek istemiyorum.
Tamam.
E, mış gibilerden çok yorulduk çünkü. Yani biz şu an bir kampanya çalışmasındayız.
Hmm.
Ayın ikisinden itibaren bunlar çalışılacak. Sosyal politikalarda da öyle, çevre iklim planında da öyle. Yani mesela bir validebağ dediğimiz zaman Üsküdar'ın bu büyük bir, aslında hiçbir problemi yok validebağın, ama yönetimlerin sürekli oraya e, aslında bir neredeyse rant odaklı bakışından kaynaklı e, Üsküdar'ın bir validebağ problemi var.
Tabii.
Aslında orası mis gibi bir koru, koru olarak da kalması gereken bir alan. E, o yüzden hani ben e, şu an çatı söylem üzerinden gideyim.
Tabii.
Ama e, bunun mahalle bazlı değişeceğini ve hani bizim e, Büyükşehir iki bin on dokuzdan sonra e, aldıktan sonra daha doğrusu e, hani adil, Eşit, yaratıcı, katılımcı belediyecilik anlayışında bir deneyimimiz var.
Hı hı.
Onu ilçe belediyesine taşımak da en büyük e, aslında hayalimiz. Burada katılımcılık çok önemli çünkü e, yine o vurguyu yapacağım. Mahallelerin e, beklentileri birbirine komşu bile olsa çok farklı.
Çok farklı. O yüzden tek tek mahallelerin, yani o söylediğiniz çok anlamlı.
Evet.
Yani bir mahallenin beklentisi ve ihtiyacıyla diğeri çok farklı ve o bahsettiğimiz yer Üsküdar olunca bambaşka bir yerden bahsediyoruz. Yani çok e, değişik bir e, Üsküdarlı grubundan bahsediyoruz. O anlamda çok doğru bir söylediğiniz. Peki e, şimdi Üsküdar aslına bakarsanız İstanbul'un Anadolu yakasındaki yüzlerinden de bir tanesi. Yani mesela Kuzguncuk Üsküdar'a bağlı, e, Çengelköy Üsküdar'a bağlı.
Evet.
O bölgenin tamamı çok turistik bölgelerde.
Aynen öyle.
Oraya dair, yani o potansiyelin arttırmasına dair bir vaadiniz var mı?
Hı hı. Potansiyelin arttırılmasına ilgili vaadimiz var ama şöyle bir vaat bu. Yani Kuzguncuk zaten çok turist alıyor.
Aklıma ilk oralar geldi diye söylüyorum.
Evet, Kuzguncuk'ta Çengelköy'de e, çok turist alıyor gerçekten ama bu orada yani turist derken hem e, İstanbul içindeki turistten bahsediyorum. Aynı zamanda mesela Aziz Mahmut Hüdayi Mahallesi de çok turist alıyor.
Tabii.
Çünkü çok fazla e, yapı var orada. E, ama Kuzguncuk özelinde mesela konuşursak bu turist orada yaşayan Kuzguncukluyu yoruyor. Yani ben hep aynı örneği veriyorum.
Tabii.
Bir açık hava stüdyosu olmuş. Çok güzel bir şey tabii. Mahalle çok özgün bir mahalle. E, binalar çok estetik, renkler öyle, kaldırımlar, sokaklar. İnsanın gerçekten orada fotoğraf çektiresi geliyor. E, gelinler, damatlar ama birinin kapısının önündesin o sırada. Yani kapıdan evinden çıkmaya çalıştığında e, Kuzguncuklu diyeyim, Üsküdarlı kapısından dışarı çıkamıyor. Ya da e, sokağındaki o gürültüden rahatsız oluyor. Dolayısıyla şimdi bir şeyleri yapacağız derken orada yaşayan insanların da huzurunu düşünerek yapacağız. Ama temelde işte yüzde doksan sekizi küçük esnaf olan e, bir yapı Üsküdar. E, eskiden de eskiden beri yani bin, bin yıl öncesinden de bahsediyorum. Burası zaten ulaşım anlamında da bir hub olmuş. Her zaman ulaşılabilir olmuş. E, manevi açıdan da e, aslında hani doğuya açılan kapı diyoruz ama manevi anlamda da hani menzil olmasından kaynaklı da buranın bir değeri var. Ulaşım değeri de var. E, bunu tabii ki de korumak çok önemli ama geçilen bir yer değil, gezilen bir yer, ticaretin arttığı bir yer. Bu esnafa da katkı sağlayacak çünkü artık e, yavaş yavaş oradaki esnaftan alışverişler de bitiyor. Ya da hani geçilen yer oluyor. Biz bizim hayalimizdeki Üsküdar biraz daha gezilen bir Üsküdar. Ee, içinde daha rahat edilen bir Üsküdar. Gel geç yeri olmasını istiyoruz. Bu anlamda esnafa da katkısı olacağını düşünüyoruz ama e, orada yaşayan vatandaşın da huzurla sokağında gezebileceği, evinden en azından çıkabileceği e, bir yapı olmasını istiyoruz. Bu anlamda e, turizm tarafında da rotalar, mesela Mimar Sinan'ın çok fazla eseri var. iki yüzün üzerinde yapı var, tarihi eser var, işte camisi, külliyesi, e, kilisesi, her şeyin bir arada olduğu. Mesela bunların e, Rotalarının oluşturulması, rehber eşliğinde olması. Benim mesela kişisel olarak biraz önce sordunuz, e, belki küçük bir detay ama özellikle tarihi eserlerin e, ve ibadethanelerin, camilerin, işte çeşmelerin üzerine eklenmiş plastik yapılar, e, neon ışıklar, e, sebiller, damacanalar, çok küçük belki detaylar ama mesela bunlar beni kişisel olarak çok rahatsız ediyor.
Tabii.
Yani e, denizden Üsküdar'a giriyorsunuz, Mihrimah Sultan Camii'ni görüyorsunuz. E, yani etrafında yığınla tabeladan eserin kendisini göremiyorsun.
Beni de o canım Çengelköy'ün gerçekten Pakistan'daki caddelere benzemiş olması çok kahrediyor.
Evet.
Belediye başkanının çok umurunda değil ki. Hı. Burada bu onuncu falan söyleyişim. O güzel cadde, yani oradaki o şahane bir cadde orası, o şeye doğru, Kuleli'ye doğru giden cadde.
Doğru.
Orası böyle bambaşka bir şey olmuş. Kafasına göre insanlar şey, vitrinler yapmışlar, tuhaf ışıklar, dekorasyon. O muhteşem yer o kadar çirkin bir yer olmuş ki çok acıklı tabii bunlar. Ee, siz Şehir Hatları Genel Müdürüydünüz.
Hı hı.
Biraz önce siz de söylediniz. Ben tabii daha çok Üsküdar Belediye Başkan Adayı olarak sizi buraya misafir ettim.
Evet.
Orada ne yapacaklarınız önemli ama orada şirket karlılığını yedi milyondan iki yüz yetmiş milyon T L'ye mi çıkardınız gerçekten?
Doğru.
Bayağı iyi bir C V, bayağı iyi, iyi bir icraat şeyi var, listesi var burada. Merak eden Üsküdarlılar da burada bakabilir, görebilirler. Ee, size Üsküdar'ın en büyük sorunu sordum. Siz mahalle mahalle değişiyor bu dediniz ama bir genel olarak Üsküdar'a baktığınızda kentsel dönüşüm dediniz.
Evet. Hı hı.
İki ne?
Sosyal politika eksiğini görüyoruz. Yani e, kreş eksiği, e, park var diye ben, ben raporlara da bakıyorum. Sonra işte mahalle bazlı işte çocukların parka ulaşımı, yeşil alana ulaşımı hani beş dakika ile yirmi dakika arasında değişiyor. Bazı mahallelerde gerçekten parka ulaşım beş dakika, bazı mahallelerde yirmi dakikanın üzerinde. Mesela daha çocuk bir Üsküdar. Yani çocukların da e, mutlu olacağı biraz e, alan sorunları var, farkındayım ama bakışı buraya çevirdiğimiz zaman, yani yeşil alan dediğimizde de işte yarım metrekare bir alanı yeşil alan ve park diye çevrelendiğini görüyoruz bazı mahallelerde. Bunlar yeşil alanlar değil, gerçekten insanların e, nefes alabileceği, e, sosyalleşebileceği ya da çocukların oynayabileceği alanlar. E, kreş, yani temel olarak aslında kadının üstünden yükü alabilecek e, politikalar. Şimdi e, Büyükşehir Belediye'mizin açtığı e, Yuvam İstanbul'lar var, kreşler var. Bunların sayısını arttırmamız gerekiyor. Yine e, bir önce söylediğim Büyükşehir ve ilçe belediyesinin e, birlikte çalışamama e, kültüründen kaynaklı diyeyim, engelinden kaynaklı diyeyim ya da e, buralara hizmet getirmekte Büyükşehir Belediyesi engellendi, zorlandı. Ama uyumlu bir çalışma olduğunda e, alanda bulacağımızı düşünüyorum. Onların da çalışmalarına başladık. İşte kreş gibi, çocuk oyun alanları gibi anneleri biraz daha bu anlamda yükünü, bakım yükünü azaltacak. Ee, Eski, nasıl söyleyeyim, e, meslek edindirmeyle ilgili bir takım e, çalışmaların yapıl, yapılması gerekiyor.
Hmm.
Yine mahalle bazlı, e, oranın kültürüne özgü, o mahallenin geçmişine özgü bazı değerleri taşıyacak ve yeni nesle aktaracak alanları açmak da istiyoruz meslek edindirme anlamında.
Siz erkeğine şaşırmadığınız hiçbir şeyin kadınına da şaşırmamak lazım demiştiniz bir yerde. Onu bir anlatsanız, aç, açar mısınız?
Evet, doğru. <laughs> O şu demek, ben yüksek gemi mühendisiyim.
Ne demek o?
İstanbul Teknik Üniversitesi'nden mezun oldum. Yükseğimi de aynı yerde yaptım. Odamızın, Gemi Mühendisliği Odası'nın ilk kadın yönetim kurulu başkanıyım. Şehir Hatları'nın ilk kadın genel müdürüyüm. İşte Uluslararası, Taş, Su, Uluslararası Taşımacılar Birliği'nin e, Su Yolu Komite ilk kadın başkanıyım. E, Türk ve ilk kadın başkanıyım. E, tabii bu ilkler olunca özellikle odada e, kadınlık üzerinden hep gidiliyor. E, Beni de bu bir süre rahatsız etti. Çünkü biz buraya liyakat bazlı geliyoruz. Yani hani eğitimini aldığım bir işin işte genel müdürlüğünü yapıyorum ya da meslek odasının yönetim kurulu başkanlığını yapıyorum. Genelde erkek bir yönetim kurulu başkanı ya da genel müdür olduğunda aa işte erkek genel <laughs> müdür denmiyor ama kadın olunca aa kadın genel müdür. E, o yüzden onu yani cinsiyet bazlı değil liyakat bazlı düşünelim diye söylemiştim.
Şu güzel ama kadın aday başarılı olamaz, e, olmaz algısı yanlış. Erkek aday bir yerde kaybedince bir sonraki seçimde erkek aday başarısız denmiyor. Başarısı, başarısızlık cinsiyete bağlı değil. Bu son derece önemli ve doğru bir tespit. Üsküdar adına değil sadece, bütün genel baktığınız zaman siyasetin e, temeli adına da. E, kentsel dönüşüm dediniz. E, iki, ikiyi saydınız. Üç ne?
Çevre diyebiliriz.
Hmm.
Yani biraz önce söylediğim yeşil alanlar özellikle Validebağ özelinde bir koruma bakışını e, ve koruma ve yaşatma diyeyim. Çünkü korurken bir yerde tabii şimdi büyük bir gerilim var orada. Yani hem mevcut e, belediyenin hem de merkezi hükümetin çevre politikalarında e, yaptığı bir takım yanlışlardan kaynaklı hepimizde bir reaksiyon oluşuyor. Yani konu çevreye geldiği zaman, ağaca geldiği zaman e, duyarlılıklarımız ve reflekslerimiz çok e, yukarıya çıktı. Ama mesela işte asırlık ağaçlar var. Asırlık ağaçların topraklanması lazım. Artık kökleri gözüküyor. E, buraya giremiyorsun. Yani gir, e, giremiyorsun demeyeyim de algı orada herhangi bir yıkıma neden olacağı için e, bu korumacılık, bu korumacılık e, bakımı yapmayı engellemeye doğru gidiyor.
Bakımı bile yapılamıyor diyorsunuz.
Kesinlikle kötü niyetli değil e, ama korumacılık yavaş yavaş yok etmeye doğru da gidebilir. O yüzden e, buradaki mesela Validebağ özelinde konuşursak burada e, gerçekten orayı koru olarak bırakacak ama nesiller boyu da devam ettirecek e, bakımı sağlayabilmek gibi. E, Sosyal belediyeciliği kurmayı da söyleyebiliriz. Yani bu yoksulluk çok yüksek. Yani ülke genelinde çok yüksek. Üsküdar'da da bu problemler var ve belediyeden beklenti aslında bir, beni dinleyin. Yani ben ne istiyorum? Yani hani sordunuz ya, sizin için önemli olan şey ne? Benim için önemli olan şeyler çok değişir. Hani ama genel olarak o mahalledeki vatandaşın beklentisi neyi? Benim en büyük merak konum bu. Sen ne istiyorsun? Ben bunu şimdi kamu kaynağı kullanmış biriyim. Yani şehir hatlarının bütçesi Üsküdar Belediyesi'nin bütçesi kadardı. Ve biz bir kamu kaynağı beş yıl boyunca kamu kaynağını harcadım. Bunu en verimli şekilde nasıl harcayacağımı ya da nasıl geliştireceğimi de formülize ettim, buldum. Şimdi aynı bakış açısını buraya taşımak istiyorum. Yani neticede bu kamunun parası ve biz bunu bir şekilde harcıyoruz. Bunu eşit, adaletli harcamamız, verimli harcamamız gerekiyor. Ee, bununla birlikte e, yönettiğimiz zaman da e, pek çok şeyin zaten vatandaşın da rahat edeceği, açık, şeffaf olduğunda eşit hizmet alacağı bir belediyenin huzur getireceğini düşünüyorum.
Ee, biraz önce Bakırköy, Türkiye İşçi Partisi Bakırköy adayı Sayın Bilge Seçkin Çetinkaya da söyledim. Sizden de rica edeyim, şu kameraya bakıp Üsküdarlara seslenecek olsanız nasıl bir konuşma yapmak istersiniz? Onlara size oy vermeleri adına ne söylersiniz? Hatta buyurun o kameraya bakın söyleyin.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Ben değişimin gücünün görülmesi gerektiğini düşünüyorum. Üsküdar Hanım Sultanlar semti diye geçiyor. Doğuya açılan kapı deniyor. Bu kadar Hanım Sultan buraya yatırım yaptı. Bu anlamda yeni bir kadının da artık Üsküdar'a elinin değmesi gerektiğini düşünüyorum. Eşit ve dengeli bir yönetim, şeffaf ve adil bir yönetim, gençlerinin umutlu, yaşlılarının mutlu olacağı huzurlu bir Üsküdar vaat ediyorum.
Sinem Hanım, size sormadığım, notlarınızda olan Üsküdarlarla paylaşmak istediğiniz bir vaadiniz, bir notunuz, söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Ya çok şey var ama e, yani çok detaylı e, konular var.
Söyleyin lütfen, söyleyin. Yani en azından hani sizin için önemli birkaç başlık varsa benim sormadığım ne olur söyleyin.
Şu an yeterli, teşekkürler.
Öyle mi? <laughs> Peki e, Üsküdar'da dediğim, biraz önce Bakırköy'deki soruyu size de soracağım, aynı soruyu.
<laughs>
Şimdi Bakırköy Cumhuriyet Halk Partisi'nin daha güçlü olduğu bir yer. Hı hı. E, Cumhuriyet Halk Partisi'nin uzun süredir de kazandığı bir yer. Üsküdar'da biraz aslında dengeler şey, yani AK Parti kazanıyor ama C H P ile çok böyle ucu ucuna oylar alarak böyle yüzde ikiler üçler falan, en son şeydeki Cumhurbaşkanlığındaki şeyi bilmiyorum ama iki bin on dokuz yerel seçiminde yüzde üç gibi bir üç buçuk gibi bir farkla kazandı. Ee, orada insanların sizinle rakip olan adaylara oy vermeyip size vermesi için, yani sizi farklılaştıran temel sebep ne?
Yani e, adalet,
Onlar yapamaz ben yaparım dediğiniz şey ne yani daha doğrusu?
ben adil davranırım. E, Üsküdar'ın e, bir rantı varsa e, bunu vatandaşa kullandırırım. E, orada çünkü özellikle dönüşüm konularında, otuz yıl, kırk yıl mahallelerin kahrını çekmiş, Üsküdar'ı Üsküdar yapmış insan var, insanı var. Bunlar Üsküdar'ı kıymetli kılan şey. Yani insan olmazsa hiçbir şey olmaz. Tabii ki tarihi değeri, e, kadim bir kent olması bunlar bir tarafta ama insanın içinde olmadığı hiçbir yapı bence değerli değil. E, Üsküdar'ı da Üsküdar yapan şey aslında o mahalledeki insanların emeği. Şimdi görüyoruz mesela dönüşüm, e, kentsel dönüşüm konularında. İçinde oranın vatandaşını, oranın kahrını çekmiş, o mahallesinin kahrını çekmiş vatandaşı uzaklaştıran, artık orada yaşayamaz hale getiren dönüşümler var. Ee, biz bunu bu şekilde yapmayacağız. Bunun sözünü verebilirim. Oranın kahrını çekmiş insanların artık daha rahat yaşaması, onlara dönük e, çalışma, onlara dönük bir dönüşüm, onlara dönük bir yaşam. Yani burada bir rant varsa bu rant mahallelinin ve oranın rantı. Bunu tutup da başkalarına kullandırmayı düşünmüyoruz.
O biraz önce bahsettiğim parkın önündeki binayı sormuş izleyicilerimiz. Hangi parkın önünde diye. Üsküdarlılar çok iyi bilir ama eğer bizi şu an seyreden Üsküdar'da yaşayan insanlar varsa e, Şehit Halil Kantarcı Parkı'na bir ara gidin, görün ve ağlayın. Yani o görüntüyü görün ve ağlayın. Çünkü ben her gördüğümde inanılmaz moralim bozuyor ve inanılmaz canım sıkılıyor. Ama son tahlilde oraya birileri o izni vermiş. Yani onu yapan insanlar kanunsuz falan yapmıyorlar. O izinleri almış da yapıyorlar ama zaten sorun da o izinlerin verilmesi. Benim tam olarak oyumu o izni verenlere vermeme sebebim de bu. Ee, Üsküdar'da oturanlar gitsin baksınlar, görsünler o içler acısı durumu. Siz gördünüz mü bilmiyorum.
Evet.
O kadar acıklı bir tablo ki o. Yani
<clears throat> Pek çok yerde var bu. Özellikle eserlerde de görüyorum ben onu. Yani e, tarihi eserler mesela cam bloklarla gelip bitişik nizam e, kafeler kuruluyor. Evler kuruluyor. Bunlar da aynı sorun. Yani kamusal alanların, e, mesela deniz kamusal alan, denizin kıyısı kamusal alan. Büyükşehir Belediyesi'nin de burada mesela hani artık hep konuştuk bunları gerçi ama e, su baskınları sorunu vardı. Mesela çok büyük yatırımlarla bunlar çözüldü. İşte Salacak meydan projeleri, tramvay projeleri, bunlar e, çok projeye girmedik ama büyük e, Büyükşehir Belediyesi'nin katkılarıyla yapılacak projeler var. Ama kamusal alanların kamuya kullandırılması bizim hassasiyetimiz. Bizim diyorum çünkü dönüp beş sene arkada bak, baktığınız zaman ben bir Haliç, Haliç Tersanesi de bize bağlıydı. Kalan son kamu tersanesi, burası kapanıyordu. Ee, göreve geldiğimizde Haliç Tersanesi'ni nereden nereye getirdiğimiz, nasıl kamusallaştırdığımız, kamusal alanları kamunun faydasına nasıl kullandığımız, nasıl gelir elde ettiğimiz zaten ispatlı ve yapılmış. Dolayısıyla buradaki hassasiyetimiz net ve açık ve daha önce de iş yapma tarzımız belli. O alanların tamamının kamunun faydasına kullandırılması gerekiyor. E, hepimizin alanları hepimize eşit bir şekilde faydalanacak. Yani birkaç e, gruba değil, müteahhite değil, kafeye değil, e, kamununsa orada kamu faydalanacak.
çok teşekkür ediyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi Üsküdar Belediye Başkanı Sinem, adayı Sinem Dedetaş. Teşekkür ediyoruz buraya katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.